otuz saniye kaldı sadece.
T minus thirty seconds.
Şu anda son konuşmalar gerçekleşiyor.
Evet, otuz saniye kaldı.
otuz saniye kaldı söyleniyor.
Hadi bismillah.
T minus fifteen. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Evet, şimdi başla. üç, iki, bir, sıfır.
Ignition. Engine full power. And liftoff.
Evet, aziz Türk milleti, şu anda tarihi bir ana hep birlikte tanıklık ediyoruz. Türkiye'nin ilk insanlı uzay yolculuğu başladı.
Further beyond, opening the door for more to follow. Godspeed A X three.
Stage one propulsion is nominal.
Of course, if you are just joining us, this is the launch of the Axiom three launch to the International Space Station.
Evet, şu andan itibaren işler çok hızlı gelişecek açıkçası. Ee,
Those incredible views on your screen, and there's our first shot of the A X three crew inside Dragon on ascent.
hızlı bir şekilde Max Q adını verdikleri noktaya doğru yaklaşıyoruz. Bu noktada e, roket üzerindeki dinamik basınç en yüksek olduğu nokta.
Now, in just a few seconds here, we should hear the call out that
Yani astronotların en yüksek yük çektikleri,
Nominal
Falcon nine.
en dayanıklı olmaları gereken anlara yaklaşıyoruz.
power and telemetry. Stage one throttle down.
There's that call out that Falcon nine's engines are throttling down to help us pass through the period of maximum dynamic pressure during ascent.
Evet, canlı yayında da bundan bahsediyorlar.
Max Q.
Evet, tarihi ana hep birlikte tanıklık ediyoruz.
There's that call out for max Q.
Falcon nine is supersonic.
Türkiye'nin ilk insanlı uzay yolculuğu başladı.
And that Falcon nine is going faster than the speed of sound.
Bu bir başlangıç. Çok güzel bir başlangıç. Şu anda da roketin üzerinde bulunan kameradan yeryüzüne doğru bir
Now, at this point, we will begin to throttle Falcon nine's engines back up.
Stage one throttle up.
açıdan görüntü ekranlarınızda.
There's that call out for mission control as well, as our A X three crew
Evet, birazdan çok ilginç şeyler göreceğiz burada.
Ne
Ee,
continues on their way to
göreceğiz hocam?
normalde e, roketler fırlatılırlar ve ikinci kademeler rastgele bir şekilde düşer.
space.
Burada bu ikinci kademenin birinci kademeyle e, eş zamanlı olarak birisi yukarı giderken diğerinin aşağı gittiğini göreceğiz.
We're now T plus one minute and thirty-two seconds into flight.
Birazdan sol alt köşeye irtifayı ve hızı da koymaya başlayacaklar. Yaklaşık iki dakika otuz beş saniye geçtikten sonra,
The next event we have is M VAC chill, similar to what
M VAC chill underway.
yani yaklaşık bir dakika sonra başlayacak bu işlem.
there's that call telling us that, again, we're flowing a little bit of that super chilled liquid oxygen.
Evet, şu anda da yine hem kapsülden hem de rokete yerleştirilen kameradan
Copy one Bravo.
That call there was one of the abort mode callouts that, uh, the
görüntüler gelmeye devam ediyor.
Evet, bu arada sol alt köşede hızın sürekli arttığına dikkatinizi çekmek isterim.
crew is calling out as they are, uh, making their ascent on Falcon nine.
Şu an üç bin beş yüz metre bölü saniyeye ulaşmış durumdayız. Sağda yüksekliğimiz otuz dokuz kilometre civarında.
Now we're less than, uh, thirty seconds or a few seconds away from four events that will happen in rapid succession.
Yani yüz kilometrede uzaya vardık diyeceksek eğer yolu yarıladık diyebiliriz şu an için.
Main engine cutoff, or MECO, as it's there on the bottom of your screen, stage separation, ignition of the first stage engine, and the first stage's boost back burn.
Heyecanla nefesimizi tutarak beklediğimiz an geldi. Artık fezaya doğru, uzaya doğru
Stage one throttle down.
That call telling us that the engines are beginning to thro- throttle down.
yolculuk başladı. Türkiye'nin ilk insanlı uzay yolculuğu on sekiz Ocağı on dokuz Ocağı bağlayan gece saat on iki kırk dokuzda.
MECO. Stage separation confirmed. SpaceX Dragon zero.
Evet, birinci kademe ayrıldı şu an.
Some loud, loud cheers here as we can see that the
Ekranı ikiye böldüler. Gördüğünüz gibi sol tarafta
Stage
first,
ikinci, birinci kademeyi, sağda ise ikinci kademeyi
one boost back startup.
first and second stages have Separated.
görüyoruz. Evet, iki parça halinde gözüküyor şu an ekranda.
Beautiful view there. The brighter light is the second stage under power of the M VAC engine.
Evet.
That first stage booster is now heading back toward the Florida coast.
Yani soldaki SpaceX açısından bir başarı ama biz daha çok sağdakiyle ilgileniyoruz.
One thing I love about daylight launches is we're gonna get some amazing views. We should be able to see the Space Coast come back into view
Alper'in yörüngeye ulaşmasına daha çok ilgiliyiz.
Evet Can Hocam, yine görüntüler üzerinden, bize gelen görüntüler üzerinden şu anda da astronotların bakın
as the first stage gets closer and closer to, uh, landing zone. That, that first stage is actually still coasting towards apogee.
kapsül içinden alkışlama görüntüleri geliyor.
So it's uh, about, as you can see there on your screen, a hundred fourteen, hundred fifteen uh, kilometers above the Earth's surface.
Sol tarafta, sol alt köşede e, birinci kademe roketin sürekli olarak alçalırken sağ tarafta da e, ikinci kademenin e, yükseldiğini ve Crew Dragon'u e, hızla uzaya doğru taşıdığını görüyoruz.
And it's gonna keep coasting for a little bit. Beautiful view there on the right-hand side of your screen of that M VAC engine. All right, that boost back burn has concluded on the first stage.
Bu arada birazdan birinci kademenin e, kontrol kanatçıkları açılacak. E, yere güvenli bir şekilde inmesi için kontrol kanatçıklarıyla e, kontrol edilerek getirilmesi gerekiyor.
Everything looks nominal with the second stage, uh, trajectory.
Şu an açılmaya başladı gördüğüm kadarıyla, evet.
Everything also looking good.
Dragon, SpaceX, trajectory nominal.
Everything looking good on the first stage as well, as we see those grid fins begin to deploy.
Her iki kademede de işler yolunda gözüküyor.
Now, the next two major events we're tracking for the first stage, which right now is on the left-hand side of your screen, is going to be the entry burn at about T plus six and a half minutes, where we'll light three of Falcon nine's first stage, engi-, stage engines, followed shortly thereafter by the landing burn at T plus seven minutes and thirty-two seconds, which will be a single engine burn to bring us back to landing zone one at Kennedy Space Center.
Şu anda on sekiz Ocağı on dokuz Ocağı bağlayan gece saat on iki kırk dokuzda Türkiye'nin ilk insanlı uzay yolculuğu başladı. İçinde ilk Türk astronot Alper Gezeravcı'yı taşıyan A X üç göreviyle Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinde Kennedy Uzay Merkezi'nden Uluslararası Uzay İstasyonu'na yolculuğu başladı SpaceX Falcon dokuz roketinin Crew Dragon kapsülüyle.
Great view there of our crew on board. And you can, of course, always keep an eye on their telemetry down in the bottom, bottom corner of your screen.
Evet hocam, bundan sonraki aşamaları anlatalım dilerseniz. Hem de görüntüler üzerinden şu anda kapsülden görüntüler gelmeye devam ediyor.
At this point, we should be just about a minute and a half away from
Evet.
Hem teknik olarak değerli izleyenlerimizi bilgilendirelim,
call out there that we remain on a nominal trajectory with Dragon
T
hem de bundan sonraki aşamalarda bizi ne bekliyor?
and acknowledgement from the crew.
Altta T sıfır olarak görünen noktada e, e, yaklaşık yedi dakika yirmi beş saniye dolduğunda e, birinci kademenin atmosfere giriş ateşlemesi yapılacak ama diğer yandan Alper'lerin bulunduğu second stage ikinci aşamanın da e, motoru yanması bitecek.
These are incredible views on your screen right here. Again, the left-hand side of your screen is stage one making its way back to Florida, and stage two, you see that M VAC engine burning, taking our A X three crew to orbit.
E, akabinde bir iki dakika kadar vakit geçtikten sonra e, öndeki kapsül ikinci kademeden ayrılacak. Yani ikinci kademeyi de artık e, bırakmış olacak roket. Ee, daha sonrası biraz daha uzun işleyen bir şey. Yaklaşık otuz ikinci dakikada artık e, astronotlar e, kıyafetlerini çıkarabilecekler.
That entry burn we're waiting on here is going to be a relatively quick burn, and what we're doing with our first stage is effectively scrubbing off some of that velocity as we come into landing.
Çünkü tamamen uzaya varmış durumda olacaklar. Bu arada e, burundaki koninin de açıldığını göreceğiz. Genelde yayını burundaki koni açıldıktan kısa bir süre sonra tamamlamış oluyor Axiom ve SpaceX.
Daha önceki tecrübelere binaen değil mi?
Bir tecrübelere dayanarak.
Diğer misyon görevlerinde olduğu gibi.
A nominal trajectory for Dragon as we continue to orbit.
Again, confirmation from the crew.
Ama bu arada dediğimiz gibi kenetlenme cumartesi günü olacağı için yolculuk devam ediyor.
And we are expecting about two and a half more minutes from that second engine burn.
Burada gördüğümüz kadarıyla birkaç defa e, Crew Dragon içerisindeyken yemeklerini yiyecekler, uyuyacaklar, uyanacaklar ve akabinde kenetlenme gerçekleşecek.
O da merak edilen konulardan biriydi. Can Hocam'a döneyim. Can Hocam, bundan sonraki süreçle ilgili yine görüntüler üzerinden bizi bilgilendirirseniz çok seviniriz.
E, bence bu süreçte az konuşulan konulardan bir tanesi on dört gün boyunca sadece deney mi yapacaklar? Deneyin haricinde Uluslararası Uzay İstasyonu'nda hayat nasıl? Ee, Uluslararası Uzay İstasyonu'nda altı adet uyku kompartmanı var.
As we heard the call out, that entry burn has completed.
Ee, ama o slotlar dolu olduğu için muhtemelen, e, bizim astronotlarımız kendilerini bir yere sabitleyip, e, uyku uyuyacaklar.
The next burn will be the landing burn. As I mentioned before, we're heading back to landing zone one. We're gonna come through the clouds right now.
E, uyku içinde ya orada çok düzenli bir hayat var. Ee, sabah altıda başlıyor hayat.
Things continue to look nominal for, for the second stage there on the right-hand side of your screen.
Peki orada saati nasıl belirliyorlar gibi yine başka bir soru e, doğabilir.
These views really are breathtaking.
E, burada da Universal Time, yani evrensel, e, zaman geçerli.
Uh, especially here, crisp views of both the first stage on the left and the second stage on the right.
E, yirmi sekiz bin, e, kilometre hızla saatte, e, dönen, e, futbol sahası büyüklüğünde bir yapıdan bahsediyoruz.
Right through with these clouds should be uh, our first view.
E, burada, e, ortalama yirmi dört saatte dünyanın etrafında on altı tur atan bir yapı.
And there it is, just like magic, we see landing zone one.
doksan dakikada bir neredeyse tur atıyor.
Crowd is cheering here at SpaceX Mission Control Hawthorne
Bu arada şu an her iki tarafta da sağda ve solda birinci kademeye giriyoruz ve e, düzenli bir şekilde yere indiğini göreceğiz.
as we tune in to see stick the landing.
Bu görüntü önemli. Şu anda
And if you couldn't tell by the loud cheers, we did.
Evet. Yani şöyle, e, açıkçası SpaceX'in e, iş modeli bu birinci kademenin kurtarılması üzerine dayalı.
We did stick. We did stick that landing. Falcon nine has landed once again, but turning our attention back to the crew, as you see there, up next to that is second engine cutoff, uh, or SECO as it's referred to there at the bottom of your screen.
Şu yapılan işlemin bir maddi boyutu var açıkçası. O SpaceX'e geri dönmüş oldu. Biz şimdi e, yeniden Crew Dragon içerisindeyiz. Orada işler yolunda gözüküyor.
Second stage will coast for a few minutes until Dragon is commanded to separate.
Evet. Tarihi anlara hep birlikte şahit olduk.
Elhamdülillah.
Türkiye'nin uzay yolculuğu sekiz dakika önce başladı.
Elhamdülillah.
Alper Gezeravcı artık uzayda. Tabii oradaki uzay üssüne kenetlenmesi mevzusu var.
Evet.
O da işte cumartesi günü olacak.
Cumartesi gününde.
O kenetlenme mevzusu çok önemli. Ee, kenetlendikten sonra da artık iki hafta boyunca orada deneyler yapılacak. Ama bu tarihi anlara ne var ne yokta birlikte şahitlik etmiş olduk.
Elhamdülillah.